Hoş geldin. Ya şimdi canlı yayın banımız kalktı. Ama PlayStation'dan açmaya çalışınca yayın buraya bir türlü gelmiyor. Anlamıyorum ya. Bug mı oldu? Ne oldu? Bilmiyorum. Aleykümselam. Forza Horizon'dayım. Canlı yayını açayım. Forza'yı izleyin diyorum. Açıyorum ama yayın gitmiyor ya buraya. Anlayamadım. Sesim geliyor mu bu arada? Ses geliyor mu? Aleykümselam Hamza. PlayStation'dan açacağım da canlı yayını. Ekran bir türlü gitmiyor, anlamıyorum ben de. Yani ekran niye gitmiyor? Bakayım, tekrar deneyeceğim. Şimdi YouTube canlı yayına giriyorum. Şimdi yayınlanıyor diyor yani. Nasıl oluyor? Şu an olamaz ki. Bekleyin, bakacağım. Yayını durduruyorum arkadaşlar. PlayStation'dan açamazsam geri buradan yayına devam. Bekleyin.